Sen de katılacak mısın videoya? Gel. Katılacak mısın videoya? Steh. Steh. Gel. Merhaba de. Merhaba de. Steh. Bana bak. Katılmak ister misin? Ben şimdi video çekeceğim, tamam? Anlaştık? Pati? Anlaştık. Memnun oldum. Al bakalım. Hadi bakalım. Ben şimdi video çekiyorum, tamam? İstersen katılırsın. Tamamen sana kalmış. Nasıl Almanca öğrendin, nasıl Almanca öğretmeni oldun, bir yerde çalışıyor musun gibi sorular alıyorum. Bu videoda sizlere bana en sık gelen soruların cevabını vermek istedim. Kendime bir kahve koydum ancak kahve içmeyi çok fazla sevmediğim için şöyle küçük bir bardak aldım. Eğer sizin de kahveleriniz hazırsa başlayalım. Bu arada kameranın arkasında bilgisayarım var. Bu nedenle ara ara sorular için oraya bakabilirim. Yanımda Biber de var. Şu an kamerada görünüyor mu bilmiyorum ama o da bana eşlik ediyor diyebilirim. Şimdi ilk soru tabii ki nasıl Almanca öğrendiğim ile ilgili. Ben daha önceden bahsetmiştim aslında videolarımda ama bir soru cevap videosu olduğu için buna derli toplu bir şekilde yer vermek istedim bu soruya da. Ben daha önceden, yanlış hatırlamıyorsam 4. sınıfta Almanca öğrenmeye başlamıştım. 4, 5, 6'da Almanca dersleri gördüm. Sonrasında ise lisede bizim ikinci yabancı dilimiz olarak lise 2, lise 3 ve lise 4'te Almanca derslerimiz vardı. Ancak benim için çok verimli geçmiyordu bu dersler. Daha sonrasında ise üniversitedeyken bir Almanca kursuna yazılmıştım ve orada da A2'nin sonuna kadar gelmiştim. Hatta bununla ilgili sertifikalarım var. 6. sınıfın sonunda, yani böyle 2002 yılı olması lazım, okul ile Almanya'ya gitmiştik ve bunun sonucunda da gazeteye çıkmıştık. Geçtiğimiz günlerde eski evimizde bu gazete küpürüne ulaştım. Onu da şuraya ekliyorum. Neyse, her ne kadar o zamanlar gelmiş olsak da hep böyle sözlüğe bakıyordum. Kendimi çok böyle bu konuda özgüvensiz hissediyordum. O yüzden açıkçası buraya gelmeden önce Almanca biliyorum diyemezdim. Ancak buraya gelme kararımız belli olduğunda, yani geleceğimiz kesinleştiğinde Boğaziçi Üniversitesi'nde okuyordum ben o sırada. Orada kayıtlı olarak, yani bir dersi, Almanca dersine kayıt oldum, Almanca 101'e. Orada birazcık başladım ancak 2 ay sonrasında buraya geleceğimiz için birazcık derslerim yarım kaldı. Yani aslında orada A1'de çok tamamlayamadım diyebilirim. Sonrasında ise buraya geldikten sonra hemen kurs bulamadım açıkçası. Ancak çok, çok sık bir şekilde böyle belediyeye, Finanzamt'a gitmem gerekiyordu. O sırada biraz böyle çeviri programlarıyla, ki o zaman Google Translate vardı en azından benim kullandığım. Bu şekilde hani iletişimimi geliştirmeye çalıştım diyebilirim. Sonrasında bir sınava girdiğimde A2-2 çıktım. Bu nedenle benim aslında A1-2 ile A2-1 arada kaynamış oldu. Bu nedenle de bazı şeyleri böyle mesela akuzatif, datif konuları işlenmişti. Bunları kendi kendime öğrendim diyebilirim. Neyse, sonrasında işte hani böyle B1 kursunu tamamladım. Hatta ben entegrasyon kursuna kayıt olduğum için sonrasında bir oryantasyon kursuna da katıldım. Yaklaşık bir ay ara verdikten sonra B2'ye başladım ve sonrasında da C1 kursumu tamamladım. Yani aslında ben Almancayı Türkiye'de öğrenmeye başlasam da aslında yaklaşık toplam 1,5 yıl içerisinde Almanya'da kursa giderek öğrendim diyebilirim.
Aslında bir sonraki soruya da cevap vermiş oluyorum. Bu da ne kadar sürede Almanca öğrendiğim ile ilgiliydi. Yanlış hatırlamıyorsam Şubat'ta başlamıştım Türkiye'de. Bitirmem de Mayıs'ı buldu. Yani bir sonraki Mayıs'ı buldu. Bu nedenle 1,5 yıl diyebiliriz bence. Bir sonraki ise ne meslek ile uğraştım? Aslında ben kimya mühendisliği mezunuyum. İYTE Kimya Mühendisliğinden mezun oldum. Daha sonrasında yüksek lisansımı yine kimya mühendisliği bölümünde Boğaziçi Üniversitesi'nde tamamladım. Ancak şu anda Almanca öğretmeni olarak çalışıyorum. Peki bu nasıl oldu? Birazcık bundan bahsetmek istiyorum. Çünkü bununla ilgili çok fazla soru geliyordu. Aslında Almanca öğrenirken bir yandan bunun mantığını kavradığım için çok da zor olmadığını keşfettim. Yani en azından bana göre. Çünkü belli bir matematiği ve kuralları olduğunu gördüğüm için bunları güzel bir şekilde formülize edersek aklımızda kalacağını düşündüğüm için Almanca öğrenmek ile ilgili bir Instagram sayfası ve bir YouTube kanalı kurdum. Daha sonrasında ise bunu bir meslek olarak icra edebileceğimi öğrendim ve bunun sonucunda bir Fortbildung yaptım ve bunu online bir şekilde tamamladım. Bu aslında bir senelik bir eğitimdi. Ancak tabii ki yani maksimum bir sene içerisinde tamamlamanız gerekiyordu. Ben bunu yaklaşık böyle bir 9 ay içerisinde tamamladım ve sonunda bir sınava girdim. Bu sınavı da başarılı bir şekilde tamamladığım için sertifikamı aldım ve artık Almanya'da Almanca kurslarında öğretmen olarak çalışabiliyorum. Buradan da bir diğer soruya geçeyim. Özel ders veriyor muyum? Evet, şu an özel ders veriyorum. Ancak öncesinde bir ön görüşme yapmayı tercih ediyorum. Bunun sebebi ise birbirimizi yakından tanıyabilmek ve hedeflerinize yönelik özel bir ders programı çıkartabilmek. Çünkü ben özel derslerimde kişiye özel içerikler hazırlıyorum. Evet, elimde belirli bir müfredat var. Ancak sizin hedeflerinizde, sizin hayatınıza göre içerisindeki örnekler, cümleler ve konu anlatımı şekilleniyor. Bu nedenle bir ön görüşme yapıyorum. Eğer ön görüşme ayarlamak isterseniz açıklama bölümündeki linke göz atabilirsiniz. Bir diğeri ise bir kurumda çalışıyor muyum? Şu an bir kurumda, yani bir dil kursunda yine özel Almanca öğretmeni olarak çalışıyorum. Ancak böyle A1, A2 gibi kurslara şu an girmiyorum. Bunun sebebi ise şu an bir köpeğimizin olması. Çağatay hemen hemen her gün şu anda işe gidiyor. Bu nedenle hani köpeğimizi de bırakabileceğimiz bir yer olmadığı için şu anda ben evden çalışmayı ya da böyle kursta en azından belirli gün ve saatlerde özel ders vermeyi tercih ediyorum. Belki ilerleyen zamanlarda tam zamanlı bir dil kursunda da çalışma fırsatım olur ama şimdilik bu şekilde ilerliyor. Bir diğer sık sorulan soru ise en sevdiğim Almanca konusu. Az önce bahsettiğim gibi ben A1-1 ile A2-2 arasındaki yerleri görmediğim için akuzatif datif konusunu kendi kendime anlamam gerekmişti. İşte sanırım bu nedenle en sevdiğim konu akuzatif ve datif konusu. Bunu anlatırken inanılmaz zevk alıyorum. Çünkü gerçekten çok mantığa dayanan ve Türkçe ile benzeştirebileceğimiz bir konu. Bu nedenle bunu anlatmaktan çok keyif alıyorum.
En sevdiğimden bahsedip de en sevmediğim konudan bahsetmemek olmaz. En sevmediğim Almanca dil bilgisi konusu Konjunktiv 1 konusu. Bu mesela işte biri size bir şey söyledi. Siz bunu başka birine aktarırken aslında o bana böyle dedi şeklinde bir aktarma yapıyorsunuz. İşte bu durumda Konjunktiv 1 kullanılıyor. Ben açıkçası bunu İngilizce'de de hiç sevmiyorum. Bu nedenle sanırım hani oradaki sevmememden kaynaklı Almanca'da da bu konuya ısınamadım diyebilirim. Lise 1'de özellikle böyle lise 1'in son konusuydu bu bizde. Gerçekten inanılmaz zorlanıyordum ve çok hırs yapmıştım, kafaya takmıştım. Ancak çok sevmediğim için evet dersleri geçebilecek kadar yaptım. O an için öğrendim ama şu an günümüzde İngilizce'de de açıkçası bu konuda pek başarılı değilim diyebilirim. Bir diğer bana en sık sorulan soru ise C1'e sıfırdan başlayarak ne kadar sürede ulaşabilirim? Aslında buna verebileceğim maalesef tek bir cevap yok. Mesela ben 1,5 sene içerisinde C1'e kadar ulaştım. Ancak bunu yaparken ben hafta içi her gün 4 saat Almanca kursuna gittim. Yani sadece hafta sonları Almanca görmüyordum ve Almanya'da olduğum için sürekli Almanca'ya maruz kalıyordum. Eğer Türkiye'de ya da farklı bir yerde Almanca'ya maruz kalmadığınız bir yerde Almanca öğreniyorsanız bu durum tabii ki değişiklik gösterebilir ya da kendi kendinize öğrenme hızınız normalden daha fazladır. Çok çabuk bir şekilde öğreniyorsunuzdur. Böyle bir durumda bu süre kısalabilir. Ama vakit ayıramıyorsunuzdur, çalışıyorsunuzdur, okuyorsunuzdur. Sadece hafta sonları vakit ayırabiliyorsunuzdur. Tabii sınavlar ya da iş yükünün getirdiği şeylerden dolayı da çok fazla vakit ayıramadığınızda tabii ki bu süre uzayabilir. Yani bu aslında kişiden kişiye değişiklik gösterebiliyor. Dediğim gibi ben 1,5 senede aldım ancak hafta içi her gün aralıksız bir şekilde neredeyse kursa gittim ve Almanya'da bulunduğum için de sürekli bir şekilde Almanca'ya maruz kaldım. Bu nedenle ben 1,5 senede öğrendim. Bu arada bu hızlı mı yavaş mı açıkçası bilmiyorum. Ancak herhangi bir yere gittiğimde şu kadar zamanda öğrendiğimi söylediğimde gerçekten çok şaşırıyorlar ve tebrik ediyorlar. Bu nedenle açıkçası hızlı olduğunu düşünüyorum ama bu benim kendi yorumum değil diyebilirim. Şimdi bir diğer sorumuz ise nasıl Almanca çalışmalı? Şimdi hepimizin öğrenme yöntemi ve çalışma yöntemi birbirlerinden farklı. Bu zamana kadar eğer Türkiye'de okuduysanız genellikle birçok farklı sınava girmiş oluyorsunuz. Mesela ben işte hem OKS'ye girdim hem ÖSS'ye girdim. Son ÖSS'ye girenlerden biri de benim. Ve bu nedenle bu sınavlara hazırlanırken kendimin nasıl böyle çalıştığını biliyorum. Artık kafamda bir şeyler oturmuş durumda. Üniversite sınavlarına da yine aynı şekilde. Yani aslında birden farklı sınav çeşitlerine nasıl çalışacağımı biliyorum. İşte bu durumda sizin kendinizi tanımanız devreye giriyor diyebilirim. Özellikle sınava çalışıyorsanız buna çok böyle metot geliştirerek çalışmanızı tavsiye ederim ama kendinizi tanıyarak. Burada ama tabii ki herkes için geçerli olabilecek şeyler de var. Bunlardan bir tanesi hem dil bilgisi hem de kelime bilgisini aynı anda geliştirmeye çalışmak. Şimdi sadece dil bilgisini öğrendiğinizi farz edelim. Ancak bu kuralları uygulayabilmek için Kelimelere ihtiyacınız var. Bu nedenle ikisini paralel bir şekilde öğrenmek oldukça önemli. Her gün dilerseniz 5 dakika, dilerseniz 10 dakika, dilerseniz 15 dakika ayırarak hem dil bilginizi hem de kelime bilginizi geliştirebilirsiniz. Burada en önemli kurallardan biri kendi cümlelerinizi kurmanız. Çünkü ders içerisinde hani bir şeyler öğreniyorsunuz ancak kendi cümlelerinizi kurmadığınızda sadece o ders içerisindeki örneklere bağlı kalıyorsunuz. Bu nedenle kuralları akılda tutmak birazcık zorlaşıyor. Bu nedenle ben dil bilgisi kurallarını öğrendiğinizde kendi cümlelerinizde kurmanızı tavsiye ediyorum. Böylece daha çok akılda kalıcı oluyor. Bir diğer bahsetmek istediğim konu ise aslında sadece atıyorum kelime bilgisine ya da sadece dil bilgisine odaklanmaktan ziyade bütün becerilerimizi paralel bir şekilde geliştirmeye çalışmak. Çünkü bildiğiniz gibi sınavlarda özellikle okuma, dinleme, yazma ve konuşma bölümleri bulunuyor. Sadece dil bilgisi ve kelime bilgimizi geliştirirsek genellikle yazma ya da okuma becerilerimizi geliştirmiş olacağız. Ancak bu maalesef direkt olarak dinleme ve konuşma becerilerimizi geliştirmemize yardımcı olmuyor. İşte bu durumda ben seviyenize uygun podcastler dinlemenizi kesinlikle tavsiye ediyorum. Dilerseniz eğer başlangıç seviyesindeyseniz özellikle çizgi film ya da çocuklar için hazırlanmış animasyon filmlerini izleyebilirsiniz. Eğer A2, B1 seviyelerinde iseniz özellikle A2 için çocuklar için hazırlanmış filmleri, B1 seviyesinde ise artık böyle Dark gibi ya da farklı dizileri izleyebilirsiniz. Dark en çok bilinen olduğu için ilk aklıma o geldi. Ancak Almanca dizi tavsiyesine ya da film tavsiyesine ihtiyacınız varsa yukarıdaki karta tıklamanız yeterli. Benim dizi tavsiye etmemin sebebi diziler uzun soluklu olduğu için artık oradaki kişilerin konuşma yapılarına ve kullanılan cümle kalıplarına aşinalık kazanacak olmanız. Bu nedenle ben filmden daha çok dizi tavsiye ediyorum. Ancak dilerseniz tabii ki film de izleyebilirsiniz. Peki konuşma becerilerimizi geliştirirken ne yapacağız? Bu da yine en çok zorlanılan şeylerden biri. Bunun sebebi ise konuşacak kişi bulamamamız. Özellikle Almanca konuşulan bir yer dışında Almanca öğreniyorsak işte bu durumda her zaman söylediğim gibi en yakın dostunuz sizsiniz. Yani kendiniz. Bu durumda size tavsiyem sesinizi kaydetmeniz ve bir konu hakkında konuşmaya çalışmanız. Özellikle sınavlarda belirli süreler içerisinde bir konu hakkında konuşmanız gerektiği için bu ses kaydı işi çok işinize yarayacak. Çünkü bu durumda kaç dakikada ne kadar ve nasıl konuştuğunuzu tespit edebilirsiniz. Aynı zamanda telaffuzlarınızı dinleyebilirsiniz ve telaffuz gelişiminizi gözlemleyebilirsiniz. Bu nedenle ben bunu kesinlikle tavsiye ediyorum. Aynı zamanda seviyenize uygun dizi film izlemek de yine telaffuz becerilerinizi geliştirmenize yardımcı olacak. Çünkü orada o kelimelerin nasıl telaffuz edildiğini göreceksiniz. Ancak bu durumda şöyle bir riskli durum var. Eğer lokal yapımları izlerseniz böyle bir durumda o bölgede konuşulan şiveye aşina olursunuz. Eğer Hochdeutsch izlemek istiyorsanız lokalden ziyade böyle Dark gibi birazcık daha böyle Uluslararası nasıl diyeyim içerikte olan, yani Dark mesela çok ünlü, çok popüler, hemen hemen herkes biliyor. Bunun gibi ünlü yapımları izlemenizi tavsiye ederim. Onun dışında bir de yazma becerileri var. Yazma becerilerinde de benim tavsiyem aslında az önce birazcık bahsetmiştim. Öğrendiğiniz dil bilgisi kuralları ve kelimeler ile birlikte kendi cümlelerinizi kurmanız, ancak bir de ben günlük tutmanızı tavsiye ediyorum. Böylece ilerleyen zamanlarda ne kadar geliştiğinizi de görmüş olacaksınız. Bunda ilk başta işte sabah 6'da kalkarım, yürüyüş yaparım gibi şeyler kurarken ilerleyen zamanlarda bugün şunu yaptım, bunu yaptım şeklinde cümleler kurduğunuzu fark edeceksiniz. Bu nedenle bunu da kesinlikle tavsiye ediyorum. İşte bu kadar. Bana en çok gelen sorular bunlardı. İlk başta bazıları kişisel olsa da diğerleri daha çok Almanca öğrenme süreciyle ilgiliydi. Umarım sizler için faydalı olmuştur. Sizin de benimle ya da Almanca öğrenme ile ilgili sorularınız varsa yorum olarak bırakabilirsiniz. Benim size bir sorum var. Almanca öğrenirken en sevdiğiniz konu ve anlamakta en zorlandığınız konu hangileri? Cevabını da yorum olarak bırakmayı unutmayın. Beni buraya kadar dinlediğiniz ve izlediğiniz için teşekkürler. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşürüz. Tschüss.